Merhaba arkadaşlar, ben Oktay, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fortnite görmüş olduğunuz hazine haritası yükleme ekranında bıçağın baktığı yeri araştır görevi için karşınızdayım. Hepinize şimdiden iyi seyirler ama videoyu geçmeden önce kanalıma abone olarak bana büyük bir destekte bulunabilirsiniz. Gerçekten çok mutlu olurum. Hemen şöyle oyunumuza geçelim. Evet millet, demin ki görmüş olduğunuz hazine haritası yükleme ekranında bıçağın nereye işaret ettiğini hemen sizlere şöyle göstermek istiyorum. Bunun için başıboş barakanın hemen altına doğru şuraya bir iniş yapmanız gerekiyor. Şöyle bir iniş yapalım. Orada zaten neresi olduğu az çok belli oluyor. Hemen şöyle görmüş olduğunuz karartı gerçekten de çok iyi işaretlemişiz. Tam buraya gelmeniz gerekiyor. Buraya geldiğinizde şöyle çevreyi göstereyim. Bakın bu karartının üstünde buraya gelerek gizli savaş yıldızınızı alabilirsiniz. Şöyle de çevreyi tekrar göstereyim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Haftanın diğer zorlu görevleri kanalımda mevcut. Ziyaret ederek hepsini görebilirsiniz. Bir başka Fortnite videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.